Efendim Özgür Kasım Aydemir hocamız gelemediler zannediyorum. Eğer gelmiş olsaydı takdim tehir yaparak şey yapacaktık. Onun konuşmasını öne alacaktık. Geriye akşamın bu son oturumunda Kutadgu Bilig ve Yusuf Has Hacib faslı kalıyor değerli arkadaşlar. Ben oturumun emanetçi başkanı olarak, aynı zamanda ilk konuşmacısı olarak kendimi takdim etmek istiyorum. Aslen mülki idare kökenli başladım meslek hayatıma. 19 yıllık bir mülki idare hayatından sonra da 5 yılı aşkın bir zamandır fiilen üniversitede görev yapıyorum. Karabük Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi dekanıyım ve İçişleri Bakanlığı'ndaki Stratejik Yönetim Planlama Daire Başkanlığı'ndan geçtiğim için, kaymakamlıktan geçtiğim için bir ayağım halen idarede. Onun için bu toplantının anlam ve ehemmiyetine uygun olacağı düşüncesiyle hem bilge bir kişilik, hem devlet, idare, idareci nedir bunun kadim kodlarını ortaya koyan bir büyüğümüz olarak Yusuf Has Hacib Hazretlerini anmak istedim. Mesela bilgiyle ilgili o kadar kuvvetli vurgular yapıyor ki, bak iki türlü asil insan vardır, biri bey, biri bilge diyor. Öyleyse bu zirvede anılmaya müstahak isimlerden birisi. Öbür taraftan da gönül olmasa insan gözü neye yarar diyor. Biz Yusuf Has Hacib'in sadece şahsi mülahazalarını, fikri nazariyelerini de konuşuyor olmadığımızı baştan bir kere teslim etmemiz lazım herhalde. Çünkü eserlerinde vurgulanan hususlar Türk devlet telakkisi, idare anlayışı ve sadece nazariyede değil, uygulaması da gerçekleşmiş, tatbik sahası bulmuş hak, adalet, devlet kavramlarının içeriğini konuşuyoruz. Dolayısıyla bir taraftan kadim Türk kültüründe ne anlaşıldığı, devlet adamından, toplumu yönetenden ne beklendiği, öte taraftan da sadece kadimdeki bir husus Değil, günümüzde de günümüze ilişkin temel doneleri, verileri de anlamaya çalışıyor olmamız gerekiyor. Çünkü genetik kodlar gibi kültürü kodlarının da çok iyi bilinmesi lazım. Günümüz devlet adamlarının, idarecilerinin, idareciler dediğimde her kademedeki idarecilerin de bu kodları okuyabildiği ölçüde milletin gönlüne hitap edebildiğini uygulamada görüyoruz. Benden sonraki konuşmacılarımız Yusuf Has Hacib'in vasıfları, yaşadığı yer, diğer hususlar konusunda detaylara girecekler. Bir hatıramı nakletmek isterim. Biraz da hafifleterek anlatalım akşamın bu saatinde. Karaman Vali Yardımcısı iken orada Türk Dil Bayramları kutlanır. Dil bayramının bir sürü seremonik tarafı vardır ama halk unutmaz, niye yaptığını da çok bilmez ama Karaman'ın Ermenek ilçesinin bir köyüne, bir mıntıkasına gider ve orada bir türbeye dua eder. O mıntıkanın adı Balkusan'dır. Bal da olsa kusmak iğrenti verici bir kavram. Bu ne ola ki diye merak edip dururdum. Birkaç senede ben organize ettim o törenleri ve Orta Asya'daki Türk Cumhuriyetleriyle beraber, onların büyükelçilerinin katılımıyla beraber programları zenginleştirdik. Bu arada Kazakistan'a yazdık büyükelçilik marifetiyle. Biz dedik bir kardeş vilayet istiyoruz. Münasip bir yer bildirin. Bir süre sonra bize Jambıl eyaletini bildirdiler. Rastgele bir yer bildirmediklerini de bizim Kazakistan ziyaretimizde idrak ettim. Jambıl'a giderken başkentten Kırgızistan sınırlarından geçtiğimiz sırada işte tarihimizde şu vardı, bu vardı derken sohbet Balasagun'a geldi. Yusuf Has Hacib'in doğum yerine. Dediler ki şu sınırın hemen ötesinde. Anladım ki bizim Balkusan Balasagun'dan geliyor. Peki tek işaretle karar verilir mi? Hocam hukukçu, dikkatli olmalıyız. Verilmez. Başka neler var? İşte bizim milletimiz hatıralarının, aşklarının neleri varsa onların izini de bırakarak geliyor malumunuz. Hemen Ermenek'in o Balkusan'ın yanında bir Barçın yaylası var. Barçın'ı da oradan getirmiş. Balasagun'u da oradan getirmiş.
Ve benzettiği yerlere o adlar vermiş, yaşatıyor. Öyleyse biz şimdi burada doğrudan dedelerimizi o kültür genetiğiyle beraber anmak durumundayız. Efendim malumunuz eseri Türkçe veriliyor, kaleme alınıyor. Karahanlı Türkçesi. Kendisi Arapça biliyor, Farsça biliyor, iyi düzeyde bildiği anlaşılıyor. Sodakça biliyor ama Türkçe yazıyor. Bu zannediyoruz bilinçli bir kararlılığın tercihi olsa gerektir. Tabii Türk dili bakımından, Türk edebiyatı bakımından ama aynı zamanda demin arz ettiğim gibi devlet geleneği açısından fevkalade önemli bir eser. Devlet felsefesi, idare tarihi, bütün bu bakımlardan da belki daha fazla incelenmeye muhtaç. Eserle ilgili belki dikkat çekmemiz gereken üç husus mevcut. Birincisi eserin hangi ana karakterler üzerine dikkat çektiği, hangi ana karakterler üzerine bina edildiği. İkincisi bu karakterlere atfedilen manalar ve üçüncüsü de bunların sembolleştirilmesi. Şimdi aslında bunlar bir tebliğin konusu olmaması gereken hususlar. Burada çok bu detaylara girmememiz gerekiyor ama bizde öyle şeyler var ki adını biliyoruz, büyüklüğünü teslim ediyoruz, ikrar ediyoruz ama pek azımız açıp bir hatmetme vaktini bulabiliyor. Şimdi malumunuz dört ana karakter. Adalet, devlet, akıl ve kanaat olarak ifade edelim. Hakan, adalet, vezir, devlet, vezirin oğlu akıl, çok yakın akrabası kanaat. Yaşça da akıldan daha üstün, daha büyük. Neyle sembolize ediliyor? Hakan yani adalet, güneşle. Devlet yani saadet, ayla. Şimdi bunların derinine girdiğimiz zaman demin fıkralardaki derinlik gibi günümüzdeki idarecilerin, siyasetçilerin, her kademedeki yöneticilerin idrak edeceği, düşünmesi gereken çok husus var. Sadece statü ve akrabalık ilişkileri değil, bunların Bu sembolleştirilmelerinde derin manalar görmek mümkün. Şimdi ay benim için ne zaman vardır? Gözüktüğü zaman, görürsem vardır. Ay nasıl gözükür? Güneşten ışığını alırsa gözükür. Güneş neydi? Adalet. Öyleyse devlet, yani ay, ancak adaletten, töreden gününü, güneşini alırsa vardır benim için. Öyleyse törenin hakkıyla uygulanması, adaletin. Güneş ayrıca kitapta uzun uzun anlatıyor. Öyleyse diyor benim vasfım güneşse neler var? Şunlar var. Birincisi, kime doğduğunu, yani çok affedersiniz, amiyane konuşalım. Bir gün sabahtan akşama kadar birisi güneşe hakaret etse, ertesi gün doğduğunda ben seni ayırt ediyorum diyor mu güneş? Her kademedeki idareci aslında bunu düşünerek yaklaşması lazım. İyiyi, kötüyü, çirkini ayırt etmeden ve vurduğu her yerde güneş açıyor, güller açıyor, yeşeriyor. Ve bunu böyle yaptığı sürece güneş kendinden hiçbir şey kaybetmiyor. Parlaklığından da hiçbir şey kaybetmiyor. Şimdi bir bölüm var. Beyliğe layık bir bey nasıl olmalıdır? Diğer bölümlerinde de bu 200 beyitlik bir bölüm. Devletin değişik kademelerindeki görevlileri anlattığı beyitlerle beraber 1000 beyitlik bir şey. Yani 6600 küsür beyitten 1000 beyit bunlara ayrıldıysa o zaman devlet, devlet adamı, idarecinin vasıfları bunlara ne kadar değinme arzusunda olduğu açık. Şimdi beyliğe layık bir bey nasıl olmalıdır? Biz sadece bunun üzerinde duralım. Çünkü diğer görevlerde, göreviyle mütenasip işlerde anlatıldığı için bunu diğerlerine, diğer devlet görevlerine şamil kılmak mümkündür. Kendime de zaman konusunda herhangi bir ayrıcalık yapmadan özetlemeye çalışayım. Asalet. Beyin oğlu bey doğar diyor. Bey oğlu bey doğar. Fakat bu kana dayalı bir asalet değil, bu çok bariz. Niye? Bütün insanların menşei büyüktür ama beyler bilgiyle temayüz eder. Hatta diyor ki Kutadgu Bilig malum adı, mutluluk bilgisi, devlet, onlar açıklarlar arkadaşlar. Biliğin lamı alınırsa, L'si çıkarsa geriye bey kalır. Onun için bey bilgili olmak zorundadır diyor.
Beyler bilgisiz kalırsa işlerini yanlış yapar. Bu devletin hastalığı demektir. Hastalığın ilacı da akıl ve bilgidir. Öyleyse idareci bilgili olacak ve akıllı olacak. Yani bu Yusuf Has Hacip döneminde böyleydi de bugün böyle değil mi? Hadi bugüne gelmeden Osmanlı'ya bakalım. Osmanlı devlet adamlarının dikkat ederseniz bir ortak özelliği vardır. Çok zekidirler. Ekseri zekasıyla ön plana çıkar. Ama o feyiz döneminde aynı zamanda bilgileriyle de temayüz ederler. Öyleyse bilgi ve zeka, akıl aynı kefede birlikte olmak durmalı. Ayrıca sadece kendisinin, devlet adamının kendisinin bilgili ve akıllı olması yetmez. Akıllı insanlara da müşavir nazarıyla bakmalı, yanında onları bulundurmalı. Devlet adamı ayrıca korkak, pısırık değil, cesur olmalı. Ama devlet adamı bu cesaretiyle hırçınlığı değil, düzgün, yumuşak tabiatlı, yumuşak huylu, iyi tabiatlı olması gerekir diyor. Çünkü avamın tabiatı idarecide olursa itibarını kaybeder. Haya ve takva sahibi olmalı. Başka türlü utanacak işler yapar. Titizlenmez işinde. Sabır ve sükunet sahibi olmalı. Zevzeklik ve hiddetli mizaç idareciye, yöneticiye yakışmaz. Açgözlü olmamalı, doğru sözlü ve dürüst olmalı, ihtiyatlı olmalı. Çünkü ihtiyat memleketin bağı ve kilididir. Zulmetmemeli. Zulüm yanar ateştir. Nereye ulaşırsa yakar. Ateşin sahibi önemli mi efendim? Ben yaksam da yanar, bir başkası yaksa da yanar. Öyleyse zulüm kimin yaptığına bakmaksızın ateştir. Adalet, kanun sudur. Ulaştığı yer yeşerir. İlber Ortaylı hocam benim danışmanımdı. Hadikatül Vüzera isimli kitabı çalışırken Osmanlı sadrazamlarının hayat hikayelerini anlatıyor. Bir şey dikkatimi çekmişti. Yazar en sonunda ya dua ya beddua ile bitiriyordu. Kaymakamlığa da yeni başladığım zamanlar bu işi nasıl yapmalı, ne etmeli, öyle içten içe de kurduğum zamanlar. Oturdum büyük tablolara, o zaman bilgisayarda şey olmadığı için Kime dua etmiş, kime beddua etmiş. Çünkü o kadar canlı anlatıyor ki yüzünün ekşidiğini, kızdığını, kaşların çatıldığını veya yüzüne böyle ay doğduğunu hissediyorsunuz yazarın. Hangi sadrazama dua etmiş, kime beddua etmiş? Diyor ki mesela devlet işini çok iyi bilirdi. İşte yollar yaptı, köprüler yaptı, hazineyi altınla gümüşle doldurdu. Fakat çok can yaktı, çok kan döktü. Allah da onu narında yaksın diyor. Veya Allah da onu bildiği gibi yapsın diyor. Veya diyor ki çok işte ehli gönül bir adamdı. Allah da onu işte cennetinde. Öyleyse şu kanaata, şu idrake vardım. Bizim kültürel kodlarımızda evet devlet işini de çok iyi bileceksiniz ama yaptığınız hiçbir köprü gönül köprülerini yıkma pahasına olmayacak. Bunu diğer eserlerde de görüyoruz. Kutadgu Bilig'de de bunu görüyoruz. Osmanlı'da da bunu görüyoruz. Örf ve kanunlara riayet etmek, hukuk devleti anlayışı. Gene hocamın konusu belki. Şimdi bu anlayışın boyutlarını göstermesi açısından ifade etmek istiyorum. Kanunlar sadece halk ve memleket için değil, bey için de vardır. Beyin, dahası halkın bu kanunlara itaati ancak beyin itaatine, idarecinin itaatine bağlanmıştır. Halkın idare ettiklerinin kanunlara uymasını isteyen idareci o kanunlara önce kendisi uymakla mükelleftir. Kanunların doğru olması yetmez, doğru uygulanması lazım. İdarecinin cömert ve alçak gönüllü olması lazım. Mağrur, kabadayı ve kibirli olmamalı. Gurur insanı yoldan çıkartır. Beyler büyüklük taslar ve kibirli olursa ey oğul onlar şüphesiz itibar görmezler. Gurur ile insan göğe yükselmez, alçak gönüllü olmakla da işi bozulmaz. Tatlı sözlü, güler yüzlü, inatçılıktan uzak, itidalden ayrılmayan, içki içmeyen, kumar oynamayan diyor. Ayıptır, günahtır diye mi diyor, bakıyorsunuz? Hayır. İçki içenin malı uçtu, bey de içerse memleket zarar görür diyor. Gayet realistik bir yaklaşımla. Himmet ve mürüvvet sahibi olmalı ve siyaset sahibi olmalı. Himmetle beraber siyaset de lazımdır. Çünkü bey, idareci işlerini ancak siyasetle yoluna koyar, tanzim eder diyor. Efendim, görülüyor ki, anlaşılıyor ki Bizim kültür kodlarımızda bulunması hasebiyle bu tür eserlerimizin anlaşılması sadece bir tarih yahut edebiyat incelemesi değil, aynı zamanda günümüzü de idrak etmek için veya işlerimizi bizim, hani bir kural vardır tıpta, hastalık yoktur, hasta vardır derler. Öyleyse o kişinin bünyesine göre alerji mi yapar? Başka ihtiyaçları nedir? Nasıl ona göre reçete yazılıyorsa bizim de idarecilikteki reçetelerimizin buna göre yazılması lazım. Bakanlıktayken işte bu reformlar oluyor. Reformlar. Batı'dan insanlar geliyor. Bürokratların bazısı ne yapalım, nasıl yapalım, söyle öyle yapalım yaklaşımıyla. Bir ecnebi bir gün çıktı, bununla bağlıyorum. Dedi ki her söylediğimizi bizim dediğimiz gibi yapmak durumunda da değilsiniz. Başka türlü de aynı sonuca ulaşabilirsiniz ve bunu yapacak birikim sizde var dedi. Konuşmanın sonunu zor bekledim yani çıkıp ya bunu ben söylediğim zaman dinletemiyorum, ağzına sağlık demek için. Yani Sorbonne Üniversitesi'nde bir profesör hanımefendi buraya gelmişti. Beraber bir oturuma katıldık. Amerika, Almanya ve Fransa Bürokrasinin İcadı kitabı. Bunlardaki bürokrasi farklı şeylere oturur diyor. Çünkü farklı kültür çevrelerindendir ve bu normal karşılamak lazım. Öyleyse farklı kültür çevrelerinde bile farklı yapılanmaları normal karşılamak gerekiyorsa farklı medeniyet çevrelerinde efendim Müslüman mahallesinde salyangozu da satmamak lazım. Başka türlü de bir sonuca ulaşamıyoruz.